Temmuz ayı içerisinde Türkiye 4 milyon varil aylık ham petrol üretti. 1 milyon varil de yurt dışındaki operasyonlarından getirdi. 5.1 milyon. Bu Türkiye'nin tükettiği ham petrolün %15'i. İlk defa tarihte konu %15'lere kadar geldi. Ham petrolde konu %50'ye bile gelse Türkiye'nin cari açığının önemli bir kısmını oluşturan 70-80 milyar dolarlık enerji faturasının 20-30 milyar dolar daha azalması anlamına gelebilir. Doğalgazda da üretim 288 milyon metreküp ile yurt dışından da gelen 330 milyon metreküp değerlendirdiğimizde Türkiye'nin tüketmiş olduğu doğalgazın da %16'sını üretir hale geldi. Şimdi Türkiye'nin içerisinde yok Efe topuklu mu topuksuz mu? Yok o şöyle mi yok bu böyle mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koymuş olduğu iddialar mı doğru? Savcılığın ortaya koymuş olduğu görüntüler mi doğru gibi bir kayıkçı kavgası yaşanıyor. Görüntülerden, yaşanan süreçlerden bildiğimiz o ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve birçok Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi etrafında inkar edilemeyecek kadar net yolsuzluklar ve hırsızlıklar devam ediyor. Fakat bu bizim enerjimizi aynı zamanda o kadar tüketiyor ki bu türden gelişmeleri maalesef gözden kaçırıyoruz. Oysa dünyada enerji savaşları bu kadar yoğun bir şekilde yaşanırken Türkiye'nin içerideki kayıkçı kavgalarıyla zaman kaybetmesi ve Türkiye'nin içerisinde cereyan eden bu olayların gerçek anlamda ortaya koyulmuş icraatları üstünü örtmesi bence kabul edilebilir hususlar değil. Dolayısıyla Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek prensibinden Enerji Bakanlığımızın ortaya koymuş olduğu Türkiye'nin yerli ve milli enerjide tam bağımsızlık hedefi doğrultusunda ortaya koyduğu adımları ayakta alkışlıyorum. İnşallah daha seri adımlar atar. Türkiye'nin ham petrolde en kısa zamanda %20 ihtiyacını kendinin karşıladığı, doğalgazda yine keza %20 ihtiyacını kendinin karşıladığı bir döneme hızlı bir şekilde ilerleriz ve hedefimiz 1/4 olan %25 olur. Bunlar ortaya koyulurken en ufak bir değer üretmeyen, şehirlerin su problemleri almış devasa bir şekilde üzerimize gelirken 1 metreküp tatlı suyun Çeşme'ye, Bodrum'a nasıl ulaştırılacağının hiçbir şekilde derdiyle dertlenmeyenlerin 80 milyon liraya, 100 milyon liraya konserler düzenlemeleri, Ankara'da olduğu gibi tatlı su boru hatlarından olan kaçak oranlarının olağanüstü yüksek orantılarda devam ettiği bir gerçeğini görmezden gelip kayıkçı kavgasına kurban edilirse ülke gündemi su konusunda, enerji konusunda ve çevre konusunda oldukça büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz.